O aslında koşuyor ama böyle duruyor. Dokunayım mı?
Öğretmenim, öğretmenim kaplumbağanın kim yavaş olduğunu söylemiş.
Bir bak.
Atatürk.
Yumuşacık. Ne? Atatürk dememiş.
Şimdi kaplumbağa varken burası da yumuşacık.
Şimdi Kaplumbağalar geliyor. Bak burada ot var.
Gelsin. Gelsin bir şey olmaz.
Uy.
Tavşan olsa ya sopayla ne yapacaksın?
Ay takıldı, takıldı. Ya ha.
Onu döveceksiniz mi? Ne yapıyorsun?
Bak böyle sokuyor, geri çıkartıyor.
Kayra sopayla. Kayra sen onu öldüreceksin.
Çekilin, çekilin, çekilin oradan.
Değil mi? Ay bacaklarım.
Ay çekil, çekil Esra. Öyle yaparsanız.
Dedim sen.
Gülpericim, hayvanın önünden çekilir misin? Lütfen.
Her yerde böcek.
Yerde de e, çok yürüyerek titreşim yaratmayın.
Her yerde böcek var. Ben böcek
Bence onu hissediyor ve ondan kaçıyor. Donun bakalım. Herkes olduğu yerde donsun. Ne yapacak bakalım.
Bizi taş sanıyor.
Ben şurada donsam olmaz mı?
He?
Ben şurada donuyorum.
İstediğiniz yerde donabilirsiniz. Elif hareket etme.
Dondum ya.
Elif hareket etme.
Heykel sar.
Konuşmamı bile titretme yapıyor.
Ha ya. Kulağım kaşınıyor belki.
Tamam. Tıp.
Ya tamam ya susun. Bir, iki, üç, tıp. Ağzını kır.
Oo. Öğretmenim kaçıyor. Sen kimsin Murat mı? Murat değil misin? Öğretmenim şu anda şeye döndük. E, belgeselcilere. Sen de konuştun. Zıplayarak derse girebilir miyiz?
Öğretmenim hayvanları.
Onu artık burada bırakalım mı, gidelim mi?
Bence gidelim artık.
Öğretmenim ben at verebilir miyim?
Öğretmenim şurası şöyle şöyle oluyor. Şöyle. Daha çok bağırarak konuşuyor. Acayip bağırıyor burada kardeşim.
O tarafa geleyim. Kıpırdamayın. Donun siz.
Git ya. Taşı elinden çeksek getirebilir miyim? Öğretmenim dikenlere doğru gidiyor.
Titreşiminiz az olsun. Reyhan hiç kıpırdama. Yazım da geriye gel. Buraya doğru. Bana doğru gel.
Orada su gördüm. Şey gidiyor. Oradaki çukura gidiyor.
Belki orada yuvası var.
Öğretmenim oradaki çukurda gidiyor. Orada.
Var. Ama oradaki çukurda başka bir şeyler var.
Belki orada yuvası var.
Ama yuvası olsa niye burada arkadan buradan böyle?
Öğretmenim sus. Yuvası olsaydı.
Sen buraya geçebilirsin.